Me, where you are, I will be. Miles high, I will be.
Merhabalar. Evet, Toronto'nun 20. günündeyiz. 20 gün olmuştur herhalde. Şimdiye gördüğümüz en güzel kar yağışını bugün görüyoruz. Yumuşak yumuşak yağıyor. Hava yaklaşık -6 derece falan. Bu hafta çok soğuk oldu. Hatta fırtına oldu. Uçuşlar falan ertelendi. Garip bir havaydı. Ama artık yavaş yavaş ısınıyor. Bugün size nasıl Presto kart alacağımızı, toplu ulaşımda bu kartı nasıl kullanacağımızı göstereceğiz. Presto kart toplu ulaşımın ortak bir kartı. Bunu aldıktan sonra istediğimiz zaman para yüklüyoruz. Zaten Türkiye'dekinden farklı bir sistem değil.
Bence buraya gelir gelmez ilk yapacağınız şeylerden biri olmalı kesinlikle yani.
Zaten şöyle onu da anlatacağız daha sonrasında. Havaalanından şehir merkezine gelen bir tane Up Express hızlı bir tren var. Onun için de Presto kartını alınması lazım. Havaalanından direkt merkeze geliyor. 3 tane durağı var. 3. durağı son durak zaten. Bayağı ekspres çabuk gelen bir sistem. Yaklaşık 35 dakikada falan şehrin merkezine geliyor. Oradan Union Station'a geliyor zaten. Oradan da Subway ile istediğiniz yere geçebiliyorsunuz. Güzel bir sistem. Bizim kiraladığımız ev Union Station'a çok yakındı. Direkt oraya geldik. Oradan da yürüyerek geçtik evimize.
O yüzden yani bizim hiç Uber derdimiz şimdilik olmadı.
Evet, yani 20. gün oldu. Bayağı bir uzaklara gittik, işte doktor kontrolüne gittik, hastaneye gittik falan ama hiçbirinde
Şu Türk marketlere falan gittik. Mesafeleri var gene bayağı.
Uber kullanma ihtiyacımız olmadı. Çok güzel bir toplu ulaşım sistemi var. Yani bu konuda kesinlikle burası takdire şayan yani.
Aynen.
Evet, bugün Presto kartı nasıl alacağımızı göstereceğiz. Parayı nasıl yükleyeceğimizi göstereceğiz. Evet, şimdi metro istasyonuna geldik. Burada Presto kart için bütün metro istasyonlarında kiosklar var. Biz şimdi Queen Station'a geldik. Şimdi Presto kartı nasıl alınacağını göstereceğiz. Kiosklar bunlar. Şimdi bu kiosklarda şöyle bir şey var. Yeni Presto kart almak için veya para yüklemek için iki tane seçeneğimiz var. Biz şimdi new diyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Load fund diyelim. Ne kadar yükleyeceğimizi gösterelim. 20 dolar diyelim. Devam ediyoruz. 6 dolar kartın ücreti. 20 dolar da bakiye yükleme. Nakit mi ödeyeceğiz, kredi kartıyla mı ödeyeceğiz diye soruyor bize. Biz kredi kartı diyoruz. Normalde cash derseniz parayı yatırırsınız buradan. Kredi kartını buradan okutuyoruz.
Bekliyoruz.
Kart düştü zaten.
Evet, şu an kartımız düştü. Gördüğünüz gibi Presto kart. Şimdi buna bakıyoruz. Ne kadar olduğunu da göreceğiz. Karta geliyoruz. Kartı koyuyoruz. Burada 20 dolar balans olduğunu görüyorsunuz. Normalde load fund kısmına bastığınızda ne kadar yüklemek istiyorsanız mesela 20 dolar diyoruz. Tıklıyoruz. Devam ete bastığımızda nasıl ödeyeceğimizi belirleyerek tekrardan kart yüklemesi yapabiliyoruz. Şimdi biz buradan iptal ettik bunu. Kioskları uzaktan gösterelim size nasıl olduğunu. Zaten hepsi aynı. Her istasyonda da var bunlardan.
Aynen şöyle.
Presto kartla ilgili önemli bir detay daha vereceğiz. Şimdi Presto kartın arka tarafında kart numarası, tarihi ve şey var. Bir CCV gibi 3 haneli bir güvenlik kodu var. Şimdi bu kartınıza para yüklüyorsunuz ama kaybettiğiniz zaman tekrardan aslında kartınızdaki bakiyeyi yeni aldığınız karta aktarabiliyorsunuz veya iade alabiliyorsunuz. Bu da şöyle oluyor. Presto kartın sitesine girdiğinizde Presto kartın sitesinde iki tane seçenek var. Bir üyelik oluşturma ya da üyelik oluşturmadan direkt bu kart numarası ve 3 haneli güvenlik koduyla account'a giriş, yani bakiyenize girebiliyorsunuz. Ondan bu kartı aldığınızda arkasının fotoğrafını çekin. Çünkü kartı kaybetmeniz durumunda lazım olacak ya da en baştan direkt bir hesap oluşturun. Bu hesabınızı bu numaraya bağlayın. Daha sonra kart numarasına ihtiyacınız olmadan kendi hesabınıza girip işlemleri yapabilirsiniz. Ama muhakkak bu işlemi yapın. Çünkü bakiyenizde artık ne kadar 50 dolar, 100 dolar ne kadar tutuyorsanız kaybolduğu durumda almanın tek yolu bu yani. Böyle bir bilgiyi de verelim. Önemli çünkü.
Ben kaybettim de.
Evet, Presto ile ilgili tüm anlatacaklarımız artık bu kadar.
<laughs> Tecrübeyle sabit.
Bundan sonrası deneyimlersiniz geldiğiniz zaman. Görüşmek üzere.
Where you are, I will be. Miles high, I will be.